Hekimoğlu'nun şu sahtekarı pohpohlamasını içime sindiremiyorum.
Bence biraz sakin ol ya. Sinirlenmenin sana bir faydası yok.
Biz tartışırken Hekimoğlu nasıl eğleniyor gördün mü? Oh! Resmen eğleniyor ya.
Hoca doğru söylüyor aslında. Bu tartışmalar kafamızı açıyor. Baksana, boş boş durmak yerine buradayız. Elimizde hastalığa neden olacak sebepler var. Ne bileyim, belki de sen haklısındır. Göreceğiz birazdan.
Haklı olduğum ortaya çıktığında hepiniz göreceksiniz. Kesinlikle vaskülit değil.
Yalnız sana kötü bir haberim var abi.
Ne o?
Akut intermittent porfiri için aldığımız örnek negatif. Yani yanıldın. Eskişehir kazandı.
Benim yanılıyor olmam onun haklı olduğu anlamına gelmiyor. Vaskülit testinin sonuçlarını görelim. Ondan sonra konuşalım.
Görelim.
Işık retina üzerine düşünce gözler beyne elektrik sinyalleri gönderecek. Lensler de o sinyalleri alacak.
Ayrıca sinyallerde sorun olması doktorluk diploması bile olmayan bir adamın bizden daha zeki olduğunu doğrulamış olacak. Halüsinasyonların...
Bunlar halüsinasyonlar değil. Anne, onlara söyler misin?
Doktorlar en iyisini bilir kızım.
En iyisini biliyorlarsa neden genç çocukla o zaman köpeği öldürdüler?
Bana doğruyu söyle. Bu söyledikleri biraz olsun korkutuyordur seni.
İlgin için çok teşekkür ederim Amber.
Bunda utanılacak bir şey yok. Eğer senin hatan yüzünden ölen bir adam kafanı kurcalamıyorsa zaten kafanda sorun var demektir. Bu beni korkuttu mesela.
Biri bırakmış olmalı bunu.
Evet öyledir. Köpek göz muayenesine gelmiş, giderken de tasmasını takmayı unutmuş. Aynen, çok mantıklı.
Bu işe yaramıyor. Beni daha da hasta ediyorsunuz burada.
Ne oldu?
Karnım ağrıyor.
Akciğerlerine kaçacak. Mavi kot! Tavuklar akciğerine kaçacak.
Neden bana yardım etmiyorsun?
Dalak neredeyse patlayacakmış. Yani vaskülit olduğunu düşündüğünüze inanamıyorum.
Sence hoca neden benimle uğraşıyor?
En azından seninle uğraşıyor. Bir şey var. Burada çok kan var. Sponge.
Ne yapmam lazım peki sence?
Kadir, kelin merhemi olsa kendi başına sürer.
Yani sen bunlara katlanır mıydın bu saçmalıklara?
Katlanıyorum zaten.
Peki ne diyorsun? Kovacak mı bizi sence?
Mümkün. Zaten her halükarda bizi kovacak. Önünde sonunda.
Ya aslında Orhan Hoca bana dedi ki...
Ah, bilmek istemiyorum.
Ne?
Hekimoğlu bizi yukarıdan izliyor.
Nasıl yani?
Mecaz olarak değil Kadir. Yukarı bak.
Muhabbete devam mı edeceksiniz yoksa kanamayı durdurmak için bir şeyler yapacak mısınız?
Kanayan dalak değil, karaciğermiş.
Nekroz olmuş.
Evet, içten dışa çürüyor. Dalak büyümesi ve karaciğer yetmezliği klasik akut intermittent porfiri demek. Hastalık hızlı seyrediyor.
Porfobilinojen düzeyi normal geldi. Raporları okursan.
Porfobilinojen sadece akut atak sırasında yükselir. Ki siz gerçek bir doktor olsaydınız bunu zaten bilirdiniz değil mi efendim?
Bravo size. Gurur duyuyorum ikinizle de. Karagöz, Hacivat. Harikasınız.
Harika olan ne?
Hangimiz?
İkiniz de gurur duyuyorum sizinle. İkiniz de böyle birer aslan gibisiniz. Aslan karşılıklı geçmişsiniz, birbirinize pençe atıyorsunuz. Birbirinizin yanıldığını kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Hiç vazgeçmiyorsunuz. Hasta umrunuzda değil. Ya ikisi de aynı kapıya çıkıyor zaten. Çok da önemli değil. Öyle değil mi?
Hocam ben de 13'ten nefret ediyorum.
Sizinki o kadar verimli değil. Devam edin.
Vasküler bir olay olabilir.
Yahu. Vaskülit, bak tahtada yok. Sildik. Gördün mü? Sildik. Kortizon tedavisi işe yaramadı.
Vasküler olay demek sadece vaskülit demek değildir. Karaciğerine ve dalağına kan akışını engelleyen bir şeyler olmalı.
Bravo. Eskişehir visceral anjiyo yapıyorsun. Bravo sana.
Hocam bu bir şaka değil mi? Yani her seferinde bunun dediği doğru olamaz. Sırf bizi utandırmak için kendi fikirlerinizle onu besliyorsunuz.
Seni utandırmak isteseydim dinlenme odasını paspaslatırdım sana.
Kapito. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.